إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم.
Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü dersimiz kardeşler, peygamberin hakkı. Bugün bu dünyaya ayak basan en iyi insandan, Allah'ın peygamber ve Resul olarak seçtiği ve bize gönderdiği insandan bahsedeceğiz. O bu ümmete rahmet olarak gönderildi. Allahu Teala Enbiya suresinin yüz yedinci ayetinde onun üzerine der ki: "Ve mâ arsalnâke illâ rahmeten lil âlemin." Ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Allahu Teala onunla ilgili Maide suresinin on beşinci ayetinde devam der ki: "Kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mubin." Şüphe yok ki size Allah'tan bir ışık, apaçık bir kitap geldi. Ve İbn Cerir et-Tabari rahimahullah dediği gibi dünyayı aydınlattığı o ışık, yani dünyayı aydınlatan o ışık ve nur peygamberin ta kendisidir. Gerçek ve hak onunla ortaya çıktı. Onunla beraber İslam ilan edildi ve onunla beraber şirk yok edildi. Evet, Allahu Teala onu gönderdiğinde onunla hak ortaya çıktı. Onunla hayat geldi. Onunla nur, ışık geldi. Onunla adalet geldi. Onunla bu ümmete hidayet geldi. Ve batıl geçip gitti, hükmü kalmadı. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatır ki Allah'ın elçisi o gün Medine'ye geldiğinde onunla beraber her şey aydınlandı ve peygamberin vefat ettiği gün onun ölümüyle her şey karardı. Kardeşlerim, o peygamberin ismi Muhammed bin Abdillah, annemiz babamız ona feda olsun sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah'ın son elçisi ve peygamberi. Ve gelecek derslerde onun ümmete karşı olan hakkını konuşacağız. Evet, o peygamberin üzerimizdeki hakları vardır. Onlar yerine getirmemiz mecburidir. Ancak öyle Allahu Teala'nın emrini yerine getirip İslam dinini doğru yaşayabiliriz. Ve bugün kardeşler, Müslümanlar biz peygambere inanıyoruz dediler. Ama peygambere iman etmek hakikaten ne anlamına geldiğini, ne onun hakkını ne de onun sünnetini bilirler. Şimdi bunu duyanlar derler bu abartıyor, o kadar da değil. Ama biz bunu neden emin olarak diyoruz kardeşler? Çünkü bugün maalesef bu memlekette ve camilerimizde bidatlar o kadar yaygın ki hangi bidatı ararsanız arayın kesin bulursunuz. A'dan Z'e kadar. Her türü, her çeşidi var. Ya belki saysak sünnete uygun amellerden daha çok bidatlar vardır, Allah bilir.
Peki bu niye böyle? Çünkü başta dediğimiz gibi insanlar peygamberin hakkını yerine getirmezler ve onun sünnetine böylece uzak kalırlar. Dini Allah'ın kitabından ve peygamberin sünnetini öğrenmezler. Ya bir Kur'an'ı açıp okuyalım ya da peygamberin hadislerini açıp okuyalım diyen yok mu? Maalesef yok diyecek kadar çok nadir kardeşler. Bu dini kaynağından öğrenip yaşamak sadece büyük alimlere mahsus değildir subhanallah. Bunu anlamamız gerek. Ve bundan dolayı bu faydalı dersimizi peygamberin hakkı iyi anlayalım ki Allah'ın emrettiği dini hakkıyla yerine getirebilelim. Şimdi kardeşlerim, peygamberin hakları çoktur. Biz onları dört genel hak, e, hakkı olarak toplay- toplayıp zikredeceğiz ve daha sonra o dört hakkını sırayla detaylıca açıklayacağız inşallah. Yani gelecek derslerde. Peygamberin hakları. Birincisi, peygambere iman etmek. İkincisi, peygambere itaat etmek ve onun sünnetine uymak. Üçüncüsü, peygamberi sevmek. Ve dördüncüsü kardeşler, peygambere hürmet etmek ve onun <clears throat> ve onu onurlandırmak ve her konuda desteklemek. Birincisini açıklayalım kardeşler. Peygambere iman etmek. Onun ilk hakkı ile ilgili neyi bilmemiz gerekir? Önce kısaca zikretelim ve daha sonra detaylıca açıklayalım. Peygambere iman etmek tam ne anlamına gelir? Peygambere imanın zıttı nedir? Onu yani e, neyi bozar? Bu imana dair Kur'an ve sünnetten deliller, peygamberin insanların ve cinlerin hepsine gönderilmesi ve onun bu dini Allah'ın emriyle tamamlaması ve risaleti yani peygamberlik görevini kuşkusuz yerine getirmesi. Peygambere iman e, etmenin anlamı kardeşler, yani onu tasdik etmek, ona itaat etmek ve onun şeriatını izlemek ve tabi olmaktır. Ve ilim ehli kardeşler, peygamberin tasdik edilmesi iki şeyi gerektirdiğini söylerler. Birincisi, onun peygamberliğini ispat etmek ve Rabbi hakkında söylediklerini doğrulamak ve bunun sadece ona mahsus yani ona özel olduğunu bilmek. İkincisi, onunla birlikte geleni tasdik etmek ve onların Allah'tan geldiğini ve onlara tabi olmanın vacip olduğunu bilmektir. Evet kardeşler, Peygamberin bize cennet, cehennem, kıyamet günü gibi bütün gayb aleminden anlattıklarını tasdik etmemiz vaciptir. Yani onun mübarek dudaklarından çıkan, çıkanı yani şüphe etmeden tasdik ederiz. Bu Allah ile ilgili ve diğer her şey ile ilgili olabilir. Allahu Teala bununla ilgili Necm suresinin üçüncü ve dördüncü ayetinde der ki e, kardeşler, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O kendi nefsinden konuşmaz, onun konuşması ancak bildirilen bir vahiy iledir. Yani Allah'tan gelir. Ve bu çok önemli şimdi kardeşlerim. Bu ümmette tek masum kişi Peygamberimizdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Tek ona vahiy iner ve Rabbimiz ile irtibatta olan tek odur. Yani ancak peygamberin söylediği, söylediğini sorgulamadan kabul ederiz ve doğruluğunu araştırmayız. Şimdi kardeşlerim, bunun anlatması çok basit. Ve eminim ehli sünneti bilen ve anlayan her kişi diyecek senin dediğin doğru. Bunu zaten herkes bilmiyor mu? Vallahi hayır kardeşler. Vallahi hayır. Sadece peygamberin sorgulanmayacağını halen anlamayan bidat ehli vardır ve onlara tabi olan cahil vatandaşlar. O gruplar öyle ki dinlerini Kur'an ve sünnetten öğrenmezler. Hayır, hakikat maalesef şudur. Yani maalesef şudur kardeşler. Hoca efendileri, şeyhleri, gavusları vesaire ne derlerse o doğrudur ve onlar için dindir. Evet, bahsettiğimiz o gruplar Nakşibandi, İsmail Ağa cemaati, Süleymancılar, Sufiler, şu Fethullah Gülen'e mensup olan gibi gruplar vesaire. Bakın şunu iyi anlayalım. Ehl-i sünnet herhangi bir konuda ders verirken, sohbet ederken vesaire der ki, yani e, Allahu Teala diyor ve Peygamberimiz diyor. Ve doğru yol budur. Onlara dönülmesi, çünkü Allahu Teala Nisa suresinin elli dokuzuncu ayetinde der ki: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Herhangi bir hususta anlaşmasızlığa düştüğünüz takdirde onu Allah'a ve Resulüne götürün. Evet, çünkü birisi Allah'ın kitabı, yani Kur'an, Kur'an-ı Kerim ve diğeri Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. Yani bizim iki dini kaynağımız. Onlara dayanmamız mecburidir. Eğer cehennemden kurtulup ve cennete girmek istersek. Ama ve lakin o bahsettiğimiz gruplar işte e, bu yapılmıyor. Bir hususta anlaşmazlığa varılırsa o zaman Kur'an'ı açmazlar. Sünneti yani sahih hadislere bakmazlar, dönmezler. Hayır, hoca efendim e, ne der? Ben Gavs'a tabim derler vesaire. Onlara dönerler. İnanılmaz, çok zor. Evet, çok zor subhanallah. E, ve burada kendi yaşadığım bir olayı zikretmeden geçemeyeceğim. İş yerinde İsmail Ağa cemaati ya da Nakşibendi cemaatine mensup olan kişi bana diyor ki ben evet evimde Gavs'u çağırırım. Ona dua ederim, ona yalvarırım, o bana yetişir. O benim duamı duyar, yetişir diyor. Ben üzüldüm tabii ki. Dedim ki ya amca bak sana bir şey göstereceğim. Bilgisayarı açtım.
Sadece bir ayeti gösterdim. Bir ayeti. Ve Allah-u Teala o ayette der ki وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Yani bu mescitler Allah'ındır. Öyleyse Allah ile beraber başkasını çağırma diyor Allahu Teala. Da'a yed'u ne demek? Dua etmek, çağırmak. Fela ted'u. Çağırmayın diyor Allahu Teala. Vallahi açtım. Adam bir baktı, hemen gözlerini çevirdi, yüzünü çevirdi. Ben anlamam dedi. A- ayete bakıp anlamam dedi. Yani onun şeyhleri, efendileri, Gavsu ne derse o doğrudur. Adam Kur'an'ı okumak istemedi. Ben anlamam dedi subhanallah. Bunu bir anlamamız gerekiyor. Ne kadar bir üzücü durum. Ne kadar üzücü durum subhanallah. Yani adamı görüyorum. Adam yani sakalını bırakmış. E, maşallah yani e, lombar şalvar şeyi giyiyor, pantolon giyiyor, namazlarını kılıyor, haca gidiyor, orucunu tutuyor vesaire ama vallahi eğer bu durumda ölürse onların hiçbir ona faydası olmayacak. Çünkü Allah-u Teala karşı şirk koşuyor. O da nedir? Allah'ın bir ibadetini, hangisi? Dua etmek. Allah'ın hak ettiği bir ibadeti, yani o duayı başkasına sarf ediyor. Allah korusun. Yani o gavsları Allah'a karşı yani ortak koşuyor. Subhanallah. Allah mustaan. Ne kadar üzücü de olsa yapılacak bir şey yok. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği amcası bile ölüm döşeğinde bile son ana kadar inat edip kafir olarak ölmüştür. Allahu Teala Kasas suresinin elli altıncı ayetinde buyurur ki: İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ ve huve a'lemu bil muhtedin. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin, bilakis Allah dilediğini hidayete, hidayet verir ve hidayete girecek olanları en iyi o bilir. Yani kimin hidayeti gerçekten hak ettiğini ancak Allahu Teala bilir ve karar verir. Rabbimiz bizi onun hidayetinden hiç bir zaman ayırmasın kardeşlerim. Allahümme amin. Allahu Teala a'lem. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah ve salatu ve selamu ala Resulillah.